Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Saçma sapan oyunlar bölümümüzün yeni bir oyunuyla daha karşınızdayız, karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Alice'le oldukça ilginç bir maceramız var. yirmi üç Nisan iki bin on beş tarihinde Steam'de yayınlanan bir oyun arkadaşlar. Mind Snares. Oyunun türü eğlence, macera, bulmaca ve tek oyunculu bir oyun arkadaşlar. on bir adet dil desteği mevcut. Wordloom tarafından geliştirildi. Artifex Mundi tarafından yayınlandı. Psikolojik korku tadında bir oyun. Alice'in çeşitli rüyaları, hatıraları, korkularıyla karşılaşıyoruz oyunda. Oldukça garip ve acayip bir rüyada olacağız. Alice'in aslında bilinçaltına ineceğiz oyunda. Alice geçmişinde hayaletlerle ya da şeytanlarla ilişkisi olan bir kadın. Bunlarla uğraşıyor, karşılaşıyor zamanında ve karşısına çıkan bir gölgeyle başka bir dünyaya adım atıyor. Oyunda Alice'in kendi şeytanlarına karşı savaşabileceğini ya da savaşamayacağını göreceğiz. Kendi korkularıyla yüzleşecek bizimle birlikte. Oyun içerisinde yirmi iki tane mini oyun, on dokuz gizlenmiş obje var ve biz bunları bularak ilerliyoruz. Ayrıca oyunun içinde saklanmış dört tane de totem var arkadaşlar. on sekiz tane olumlu, bir tane de olumsuz yorum almış oyun arkadaşlar. Oyunun hikayesi şöyle başlıyor. Alice iş yerinde bir telefon alıyor ve arabasına atlayıp ilerliyor. Daha sonra bir kaza geçiriyor. Kazadan sonra bir yerde uyanıyor. Aslında bu uyandığı ya da oynadığımız oyun aslında Alice'in tamamen bilinçaltı, korkuları ve rüyaları. Kendi şeytanına, kendi korkularına karşı savaşıp savaşamayacağını göreceğiz. Bulmacalar çözerek ilerliyorsunuz oyunda. Bakalım oyuna bir başlayalım. Nasılmış? Ee, beğenecek misiniz? Hep birlikte görelim. Zaten oyunun ilk bölümünde oyunun genel olarak bütün mantığını anlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben e, sizlerle kaldığım yerden beğen, e, devam edeceğim. Gördüğünüz gibi bu çeşi-, çeşitli objeler var ve e, bunlardan, e, bunları inceleyerek, bir şeyler toplayarak ilerliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi örneğin e, bu tür boşluklar var, puzzle'lar ve biz bu puzzle'ları doldurarak gidiyoruz ya da e, bunları toplayarak gidiyoruz. Bu topladığımız bütün eşyalar bizim, e, daha sonra işimize yarayacak. Örneğin oradaki boşluğu unutmamamız lazım şunu. Oraya bir şeyler bulduğumuzda yerleştireceğiz.
That door is the way back home. At least that's what I hope.
Alice'in, e, aslında küçüklükten beri böyle bir, e, korkuyla yüzleştiğini de görmüş oluyoruz arkadaşlar burada. Burada toplayabileceğimiz başka bir şey. Bakalım saatimize. Saatimiz durmuş. Tamam, saklayalım. Acaba oraya, e, uyum sağlar mı diye düşündüm ama şuraya bakmıştık. Şunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Evet, şemsiyeyi alalım. Ayrıca arkadaşlar bununla da birlikte neler yapabileceğimize bakıyoruz. Burada neler olduğuna. Evet, orada bir boşluk görüyorum. Ee, acaba bunu oraya monte edebilir miyiz? Edemeyiz. Şununla bir şeyler yapabilir miyiz diye düşündüm. Evet. <clears throat> Demek ki yeterli şey yok. Ayrıca arkadaşlar burada <clears throat> ilerliyoruz. Ee, notlar görüyoruz. Topladığımız notları, daha önce topladığımız çeşitli notlar var. Ee, başka... Evet, şurada bir boşluğumuz vardı sanki. Biz ona benzer bir şey aldık mı diye düşünüyorum. Ama biz ona henüz benzer bir şey almadık. Ee, burada küçük bir figür alması lazım aslında ama acaba...
That door is the way back home. At least that's what I hope.
Evet. Burada çeşitli boşluklar görüyorum. Düşüneceğiz ama nasıl bir şey düşüneceğiz onu açıkçası ben de bilmiyorum. Burada başka ne yapabiliriz? Sadece bakabiliriz. Başka...
Ben buraya gittim zaten. Ama ne yapabileceğimi bilemiyorum. Aa, ben sabahtan beri tıklıyorum ya, olmadı. Neyse, Allah'tan yardım aldık. Evet. Şimdi şu bebeğe tekrar bir gidelim. Burada ne yapabiliriz acaba? Evet. Ee, maalesef düşüncelerimizi yitirdik.
That door is the way back home.
Aklımıza gelmiyor ne, yap-, ne yapıp ne yapamayacağımız.
At least that's what I hope.
Aa, bir daha bakalım. Oraya da baktık. Orada ekstrem bir şey yoktu yani. Böyle bir şey falan mı kullan? Yok artık. Oldu o zaman. Evet. Alice de buydu arkadaşlar. Evet. O boşluğa, e, tamamlayacağımız Diamond'ı da almış olduk. Burada Alice'in mezuniyet fotoğrafı, eşiyle bir fotoğrafı da burada. Burada başka ne olabilir? Aa, biz burayı çevirmedik. Vallahi. Bölümde görmüştük onu. Yani tamam, buraya geliyoruz da. Ha, burası pisti. O yüzden muhtemelen bu faraşla şeyle süpüreceğiz. Evet, mantıklı. Ha, o yüzden şimdi Alice'in doğum günü tarihini yazacağız o zaman buraya. Evet. Kapıyı açtık.
Yes, he told me you would come. You have many questions, don't you? Well, only you can find the answers. This bridge represents your life.
Sadece, e, cevabı sen bulabilirsin.
With one path gone, a new one must be found.
Bu, e, köprü senin hayatını temsil ediyor diyor.
It won't be easy, Alice. You must defeat your demons.
E, kendi şeytanlarına, düşmanlarına karşı savaş.
Please help. My throat is so dry.
Evet, şimdi geldik yeni bir maceranın eşiğine.
Please help my
Anladık. Tamam, anladık. Tamam. Yardım etmemiz lazım. Ee, evet, burada çeşitli objelerimiz var. Bunları yerine koymamız gerekiyor. Bir kılıcımız. Geri dönelim. Yakınlardan başlayalım. Burada yerleştirilmesi gereken birçok eşya var. Ama sağda solda da küçük küçük gizlenmiş objeler var. Evet, buraya geldik. Evet. Neyle açacağız acaba? Ab- Arkadaş ya. Başka sadece bir, sadece tek bir şey mi aldık yani? O da güzelmiş. Başka. Aa. I can cut this. Evet. Keselim. Bunu aldık. Burada acaba... Yok. Neyse biz bir daha yardım alalım. Burada... O bayağı action ya. Evet, onu da aldık. Başka burada yapılacak bir şey kalmadı herhalde. Buradan devam edelim. Şimdi bizim elimizde ne var? Bir tane çark var. Bu arada bakalım. Ee, give the old woman some water demiş arkadaşlar. Ben buraya bakmayı unuttum. Ee, su vereceğiz o zaman. Ee, buraya geleceğiz ve buradan su almamız lazım. Nasıl alacağız? Ee, kadına su götürmemiz lazım. Ha, bu buranın eksikti. Bunu da hallettik. Hmm. Şuraya gidelim. Yapıştırıcımızı sürelim. Az önce çünkü yapıştırıcı isteyip duruyordu. Ha, bu bardakla da kadına su götüreceğiz. Aa, çok iyi ya. Hemen su dolduralım. Ve yaşlı kadına su götürelim.
Thank you. Only you can change your life.
Teşekkür ederim. Hayatını sadece sen değiştirebilirsin.
He will try to keep you trapped and fearful. Now go and gather all the totems, Alice.
Evet, kapana kısıldık. Bütün totemleri, e, toplamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, ilk totemimizi almış olduk. İlk totemi geçirdik elimize. Bölümlerde ilerlemeye devam edeceğiz. <clears throat> Saçma sapan oyunlar bölümümüzü almıştık arkadaşlar, arkadaşlar biliyorsunuz. Alice'in bu, e, ilginç hikayesini. E, ilginç bir oyundu, saçma bir oyundu ama oldukça da zevkli bir oyundu. Çok beğendim. Steam'de de oldukça fiyatı uygun, e, bir oyun. Bence çok aslında biraz beyin jimnastiği yaptıran bir oyun. Ben bu tür oyunları seviyorum açıkçası. Ee, Alice zaten tanıdığımız bir karakter ve son zamanlarda yapılan oyunlar sürekli böyle bir delirmiş, e, psikolojik açıdan kafayı sıyırmış bir Alice. Ama, e, toplum olarak ya da işte oyun severler olarak Alice karakterini biz her zaman, e, çok sevdik. Ve sanırım da sevmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi, e, oyunu tavsiye ediyor musun derseniz oyunu tavsiye ediyorum. Bence alın, oynayın. E, oyunun diğer bölümleriyle devam edeceğiz. Neler var neler yok, neler yapmamız lazım, e, nasıl yapacağız, ilerleyeceğiz. Saçma sapan oyunlar oynuyoruz bölümümüzde. Yepyeni oyunlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi sakın unutmayın. Videolarımızın altına yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.